Abi.
Hazır.
Hazır hadi. Abi bu arada haritanın bazı yerlerinde özel güçler var. Onları alırsan farklı farklı hallere giriyorsun. Haberin olsun.
Harbi mi?
Evet, E tuşuyla da aktif edebiliyorsun aldığın gücü.
Oğlum şimdi birbirimize çizgilerine vurmayacağız değil mi?
Evet abi.
Evet, ben mesela aşağı uçtum şu anda. Mal gibi olarak.
Afiyet. La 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 la.
Kolaydı.
Aa ben oğlum ne oldu?
Tekrar doğdum.
Ne oldu lan?
Bak sağ altta da Leaves hakkını görebilirsin.
Ya kardeşim hayır, ben kimseye çarpmadım lan.
E'ye basınca karanlık oluyor.
Aa, <laughs> Allah kahretsin.
<laughs> Abi vallahi bilerek yapmadım. Aa!
Oha iyiymiş la bu.
Şu an mesela senin Leaves'in
Bir hakkım kaldı.
Oğlum uzaklara kaçmayın.
kalmadı. Evet, şu an bir hakkınız var.
Yiyen yakına gelsin. Yiyen yakına gelsin. Ananı avradını.
Gel abi. Mete abi.
Lan. <laughs> Lan nereye gideceğim?
<laughs>
Ananı avradını. <laughs> Yol kapandı orada.
Mete abi önüne çıktım. Hop.
Hayır hayır hayır. Aa! Oy çok fena dondum lan. Ben kendi çizgime...
Kurtuldun mu?
Ha ben kendi çizgime de değemiyorum.
<laughs> Evet.
Allah kahretsin. Yılan tabi oğlum, yılan kendi kuyruğuna değmemesi lazım.
Tabii abi sinek.
Doğru.
Abi söyledim ama ben sana.
Tamam ya.
Söyledim ben sana.
Tamam. Kim bu? Dark Magician. Aha Yu-Gi-Oh! Yu-Gi-Oh! Dark Magician.
Aynen abi.
Oradan mı geliyor lan isim? Harbi oradan mı?
Evet.
Evet abi.
Oradan geliyor.
Yürü be aslan parçası. Şezi'ye bak, Şezi'ye bak. Ne aldın oradan sen? Ya.
İzle.
Tamam bunu bir daha oynayak lan bu.
Bak. İzle izle.
Ben şimdi kaptım.
Bak. Oh oh.
Aa, aynen bak aynen.
Ya abi ya.
Aynen aynen. Kaldı iki kişi. Let's go.
Abi ben Hasan'a basıyorum.
I choose you Dark Magician.
Bence Hasan alır.
Hasan'ıma bakayım.
Abi sen mi seslendiriyordun onu?
Tabii canım, Yu-Gi-Oh'un küçükken seslendirmeni ben değilim.
Tabii efendim.
Hasan'a bak lan, Hasan'a bak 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 Hasan'a bak.
Abi bence Hasan alır ya.
Sanki sabah akşam Nokia 33 10 ya. Her gün sinek oynuyor sanki. Yılan oynuyor. Hasan'ım duvara vurma aman diyeyim. Hasan. Eskiden YouTube'da bir tane video vardı ya. Hasan diye bir çocuk vardı. Arkadaşlarıyla partiliyor falan. Babası da dindar bir adam. Geliyor hani oğlum uyuyun, bir namaz kılmayı bilmezsin ama sabahlara kadar da alkolün içinden düşmezsin diye. Sonra baba ya boş şey yapma falan deyip yatıyorlardı. Sonra çocuk rüyasında ölüyordu. Tamam mı? Böyle şeytan mı? Yok, Azrail geliyor. Hasan, Hasan. Uyan Hasan derdi. O aklıma geldi. Bir şey diyeceğim.
İnanıyorum ki.
Birbirinize yaklaşın lan.
Aha öldüm.
Patladı
Aa adam öldü ya.
Ama hakkı var hala. Aman aman.
Aa yok, geri geldi. Dark Magician. Allah
Patladı bir
Evet, direkt
kahretsin.
daha.
ölecek.
Şu an ikinizin birer hakkı var.
Geldiğiyle gitti bir oldu arkadaş.
Abi.
Aa uçtum.
Kaçıp oynamayın. <laughs> Hasan kazandı.
Ah lan. The winner is Hasan.
Ben dedim Hasan kazandı.
Bu sefer iddialıyım ya. Tamam, şu an benim kafamda tamamen canlandı ya. Olay tamamen canlandı bende şu an.
Abi sen az önce ilk defa oynadığın için ya yoksa.
Bakalım abi.
Benim beynime az önce çok yavaş gitti bilgiler ya. Her zaman olduğu gibi.
Sorun yok.
Let's go. 2, 1. Go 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 go.
Go. Ben daha hızlıyım bu arada.
Woohoo. Neredesiniz lan?
Hasan!
<laughs> Sen
Elektriği var.
Şöyle gelebileceğiniz her yere yemyeşil edeyim de.
hala herkes aynı renkmiş. Hasan ya.
Hoppa, Hasan Şezi yedi. Benim şey bulmam lazım ya, loot bulmam lazım. Aha gördüm, vallahi gördüm.
Ne yapacağım?
Lan <laughs> Hasan elveda bebeğim.
Helal. Hangisini aldın?
Abo!
Ama ayıp, ayıp. Ya abi ya, ayıp ya.
Woohoo! Let's go. Let's go bebeğim.
Kendi kendime.
Ağlayacaksın Özcan'ım. Özcan'cım ağlayacaksın. Tron'u bak, Tron zamanında çekilirken motion cap'e benim bisiklet üzerindeki yeteneklerimle yapıldı. Puh, Allah belanı versin.
Hasan.
Kendi kendime bak. Hani o kadar iyiyim ki kendi kendimi yok ediyorum.
Ya abi yani Suicide'da. Mete abi ne haber?
Özcan senin canı kalmamış.
Hey! Abi senin de kalmadı.
Duramadım.
Abi senin de kalmadı.
Tamam geliyorum. Ya duramadım, Allah kahretsin ya. O ne?
Laviye karıyor.
Mete abi
Baksın abi.
Bunny hop.
sana bak abi. Hop. Oy helal.
Hoppa! Zımbık.
Ama ben bilmiyordum onu, bilsem.
Bunny hop. Yaklaş.
Mete abi dikkatli ol, altını aklını.
Özcan ananı avradını ya.
<laughs>
Oğlum bu çok iyiymiş lan. Let's go, sizdeyiz. Bakalım kim kazanacak. Ben üçüncü oldum bu sefer.
Abi sence kim alır?
Bakalım Dark Magician mı, Mirzal mı yoksa Özcan mı?
Ben sonuncuyum. Abi.
Oy!
Hop.
Nasıl tutamadı ya?
Kaldı 1-1. Hiçbirimizin hakkı yok.
Son bir can. Aynen.
Son bir canı.
Hadi alana git. Ay benim etrafımda ne dolanıyorsun ha?
Bir dakika abi şunu alayım.
Hız aldı. Mirzal hız aldı bu.
Ama.
Hız aldı bu. Beni de az önce hız alarak geçmişti galiba bu ya. Beni de öyle alt etti galiba. Çünkü onun o kadar hızlı gidebilme ihtimali yoktu ya.
Ya.
O ne, zıplama mı, elektrik mi, şey mi? Hız mı?
O uçtu.
Hayır. Hayır.
Aa, hadi. Hadi.
Ayda! İnanılmaz ya.
Yes. Ama bak güzel taktik. Taktiği gördünüz mü?
Güzeldi.
Işınlandım da ben de.
Güzeldi bak, bu iyiydi.
Sen aşağıdan düşerken mi çarptın şeye?
4 kill. Abi ben rampadan sağa doğru uçtum. Oradan atlayacağını biliyordum. Değdi.
Aa.
4 kill.
2 kill bende var. 1 kill 1 kill.
Yaz Mete abi sende gelişme var ha. 0'da 2 oldu.
Tabi oğlum sen dur bak. Beyin loblarına şu an gitti şey çünkü.
İkili ikili.
Bilgi gitti.
Anladım anladım.
Var mı bir turda?
Var mı bir tur daha? Ya, istiyorsan yaparız abi.
Var mı yok mu? Ona göre kendime az şey yapacağım.
Vallahi hiç bilmiyorum biliyor musun? Olabilir de olmayabilir de.
Tamam let's go. Bekliyoruz.
Restlerde bakabiliriz.
2 round açmıştım galiba.
Ha, let's go var.
Varmış. Ya doğru.
Hadi oğlum.
Bir şu anda. O yüzden. Aa 4 round.
Ha evet.
Aa doğru.
Round 3 4 roundmuş bu. Tamam bir round daha oynayacağız bunun üstüne. Tamam.
Galiba anlamadım.
Ya da bu son round. Bilmiyorum. Neyse ya, iyi olan kazansın. Haydi.
Yolan kazansın abi hadi.
Yani ben.
Hadi bakalım. Özcan Bey buyurun buraya.
Abi hız benim bu arada, onu aklınızdan çıkartın.
Ben hızım.
Mete abi sen şöyle bir pazara gitsen.
Kaçao. Abi durmadı ya. Ya durmuyor oğlum, durmuyor ya.
<laughs> Gittin mi abi? Alo.
Şaka gibi yemin ediyorum ya.
Alo ses geliyor mu Mete abi?
Sus lan.
Duyamadım da o yüzden.
Pislik bebe sus. 30 yaşındaki adama yaptığın harekete bak ya.
Abi yani biliyorsun ya. Abi bak sağındayım.
Ya baban yaşındayım ya.
Hop. Hop.
Yer mi lan Anadolu çocuğu ha? Ananı avradı ya, yedi ya.
Hoppa.
<laughs> Ya.
Duracağım ya.
Ümmüğünü sıkı veririm senin valla.
Tamam saldım Mete abi ya.
Aha aha. Aha buldum. Bana yaklaşma.
Hayır.
Mete abim.
Hayır.
Neredesiniz lan?
Mete abim buyur gel buraya abim.
Ah be.
Abinizi yiyeyim ya. Hayır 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 hayır.
Hayda.
<laughs>
İyi dayanabilirsem yapabilirim ya.
Şu öndeki.
Yeşilin. Katil yeşil.
Kaç kişi benden başka kaç kişi öldü?
Hayır.
Hasan. Hasan pazara.
Ölmedim ölmedim.
Uf.
Bu yeşil ne ya? Bu yeşil bitmiyor hocam.
Aa!
<laughs> Özcan böyle oturursun oğlum.
Durmuyor ki abi, durmuyor ki ya.
Otur. Otur.
Ben buradaki yani
Hadi dur abim çıkarayım.
Mete abi eğer oradan gidersen öleceksin. Ha, tamam iyi. Güzel seçim abi.
Hoppa.
Yoksa ölecektin çünkü.
kendim patlattım.
Allah boşlukmuş burası.
<laughs>
Burası boşlukmuş.
Herkesin sıfır canı var.
Hasan'a Dark Magician'a güvendim. Mirzal'a güvendim. Yok oldum gittim ya. Hasan mıydı Mirzal mıydı lan kendini patlatan? Arkadaş inanılmaz ya. Ya ne kadar salağım ya. Ne kadar salağım.
Abi estağfurullah, niye öyle diyorsun?
Hızı kontrol edemedim ya. O elimdeki gücü kontrol edemedim.
Özcan abi oyna, Özcan abi oyna. Bir canı var. Özcan abi ne? Özcan oyna, Özcan.
Lan nereye gidiyorsun?
Ah be. Arkama bakmadım.
<laughs>
Aha, ne diyorsun ya? Hayda hocam.
İyi. Yine birebir, yine birebir.
Aha Hasan'ın canı yok yalnız. Hasan'ın canı yok.
Hız alamadım. Aa!
Aa salak.
Önüme bakmadım.
<laughs>
Önüme bakmadım abi ya.
Evet, son canlar.
Ah lan, olur öyle şeyler.
Son canlar. Let's go.
Ha pozu kullan kanki sen. Harcadın değil mi onu sen şimdi?
Bakalım Hasan'da durumlar nasıl? Hop. Hasan bir şey aldı. Ne aldı? Hız aldı. Ben hızım.
Şşş, benim kaçav.
Bas bir kaçav. Bir kaçav bas bakayım.
Basacağım hocam bir dakika.
Aa ne oldu lan ya hocam.
Aa.
Aa, ağır çekim oldu lan.
Aa bu bir işe yaramış. Aa bilmiyordum.
Aa.
Nasıl lan?
<laughs> Ucundan döndüm.
Özcan nasıl çarpmadın oğlum onu? Ona nasıl çarpmadın?
Ucundan döndüm. Abi refleks diyoruz biz halk arasında, you know. Ha bir dakika.
Ne aldın lan? Oğlum her şeyi aldı ki haritadaki. Ha yok, bir tane alınabiliyormuş. Bir tane alınabiliyor.
Abi bence değer...
Salak.
Kendisini
<laughs> İçindeymiş ya.
<laughs> Sana diyorum ki bir tane alınabiliyor diyorum. Bir tane. Bir de diyor ki zıplı değer.
Of.
Aa, bu sefer galiba tam bitti.
Evet abi.
Evet.
Bakalım kim ne yaptı. Hemen şimdi toplu sonuçları alıyoruz.
Hasan kazandı.
Noter'den toplu sonuçlar Hasan'ın zaferle sonuçlandırdığını gösteriyor bu mücadeleyi.
İkinciyi kazandığım için galiba bitti.
Let's go.
Eğer bir strike
Bir rövanş daha ayarlayın. Hazırlayın bir rövanş daha. Yapıştır.
Aynısından mı?
Yes.
yani almayı düşündüm de alamadım ya bir türlü.
<laughs> Hocam bu sefer pembenin gücünü arkama alıyorum ya. Bu sefer ben. Aa, yerler ıslak lan.
Abi ben yine turuncuyum. Evet abi.
Hadi buyurun. Bak.
Yağmur yağmış.
İşler biraz daha karışır böyle.
Özcan Bey hemen.
Let's go.
Hemen Özcan Bey'e. Ha nasıl? Ya ama nasıl ya?
Hop bu bir. Başladık başladık.
Ya nasıl?
<laughs>
Ne oldu oğlum? Ha öyle.
Kendi kendine.
<laughs> Olursun. Adamı.
Boşluğa uçtum ya.
Kendi kendine.
Ananı avradını Hasan nereden çıktın ya? Yo, Dark Magician'mış.
Ben değilim abi, ben değilim, ben değilim.
Hasan değil abi biri.
Ya ne yapıyorsun Yu-Gi-Oh? Bir dur Allah'ını seversen ya.
<laughs>
Ya kartları yeniden dağıttı herif, yemin ediyorum nasıl bir çıkış o. Aklımı kaybettim ya.
Mete abi R'ye bassana R'ye.
Ona ne oluyor? <laughs> R'ye basınca ne oluyormuş lan öyle? Oha.
Şimdi bakalım bakalım. Mete abi seni sevdiğimi söylemiş miydim? Aa eleyemedim lan.
Alamıyorum, kendimi yok ettim. Bir elektrik alacağım diye Allah, bir hız alacağım diye al.
Bir saniye geliyordun ha bana.
Ay. Uf. Hadi oğlum Mete lan, hadi lan biraz gayret lan hayvan.
<laughs> Yine elendim.
Güzel, güzel, güzel. Güzel yakaladım.
Ya abi ya ayıptır günahtır ya.
Oğlum ne yaptım lan? Aa niye?
Abi sen kendi kendine niye eleyip duruyorsun sürekli?
Ya oğlum ne oluyor? Ne oluyor? Ya Allah'ım ya.
Sen öğreneceksin öğreneceksin.
Ya niye bu kadar beceriksizim ya?
Sen öğrenmişsin. Ana.
Ah be abi.
Aa bu otel bu Los Angeles'taki otel lan, bak bu Dark Magician'ın solundan geçtiğin yer var ya, şu an sağında kaldı.
Oho. Senin gittin değil mi abi?
Bak bu otelin tüm silindirleri dönüyor ha. Şu silindirler var ya.
Senin gittin mi abi?
Aynen E3'e gittiğimizde buraya gitmiştik. Ubisoft buraya götürmüştü bizi.
Abi nasıl patlamadı?
Kendimi öldürdüm.
Nasıl? Nasıl patlamadı?
Sektik bu arada.
Ya şaka gibi.
Oo, Dark Magician'a bak lan neler yaptı. Bu adam harbi büyücü ha. Yu-Gi-Oh! Oh, oh, oh.
Hocam sen elenmeliydin ya.
Abi inanılmaz ya.
Yok abi, yok öyle bir şey. Aha!
Sen bir eğlen derken ben de gittim.
Ya eledi ya.
Ne oldu?
<laughs> Sen de düştün.
Ya hızımı alamadım.
Hasan beni eleyip kendi düştü abi.
Ama neyse bir canım.
<laughs>
Oha! Oo Mirza abi iki canı var bir de. Mirza abim safe takılıyor ya.
Evet, iki canı var.
Abi benim de yapmam lazımdı onu ya.
Ya.
Ben çok hoyrat davrandım.
Abi sen kendi kendini bitir.
3 hakkım vardı. 3'ünü de bitirdim hemen ya. Hep ben küçükken de böyleydim.
Sen kendi kendini bitir.
Markete giderdik. Abur cubur alırdık.
Yemem. Yemem abi öyle.
Aynı gün bitirirdim ya.
Abi ben de öyleyim biliyor musun?
Yemem öyle abi.
Hep öyleydim ya. Hiç bir plan program yok.
Dayanamıyorum, hepsini yiyorum abi. Hepsini yiyorum abi.
İşte senin yaşlarındayken ben de öyleydim Özcan. Ama şimdi kolesterol yapıyor.
Yaşlılıktan dolayı mı?
Ha, sus lan.
<laughs>
Sus oyunda bak.
Ne yaptın lan öyle abi?
Ağır çekim. Ağır çekim.
Ağır çekim abi. Oo.
Hasan'ıma bak.
Hadi Hasan. Hasan'a bastım ben bu arada Beti ya. 2000 dolar.
Lan dur basma basma bir şeydir.
Ama yani elemen lazım, bir iki kere patlaması lazım onun.
Hasan gitti gidici ben diyeyim. Hasan Zorto.
Abi Hasan alır bak. Hasan'ın bir şeyleri de var yani. Hasan bastın aldın.
Oy! Oy! Oy!
NT, NT.
Müthiş oynadı.
Bir şey yok ya.
Dark Magician müthiş oynadı.
Ben de bastım.
Helal.
Yakındı.
Helal abi.
Eline sağlık.
Böyle bir oyun işi yok.
Yani bu arada bir kile de kazanmazsın. <clears throat>
<clears throat>
Çok iyi, hiç kill almamışım.
Bu arada 3 kere ölmüşsün. Ölüme yazmış onu farkındaysan.
Kendimi öldürdüğümde kill yazsa çok güzel olacaktı ya. Ben adam yerine koymadı lan oyun beni.
<laughs>
Beni adam yerine koymadı oyun, inanılmaz. Gelin oğlum gelin. Gelin lan. Bu sefer gerçekten tamamım ya. Hazırım yani. Az önce bir R'ye M'ye bastık.
Öyle mi diyorsun?
İnşallah.
Kafam karıştı oğlum. Tabi tabi gel bakayım.
Abi işte o. Abi o benim yüzümden diyor, özür dilerim.
Hazır.
Ya nasıl dojlar yaptın da son andaki hızlı ikimizin basmasıyla.
O son hareket var ya. Bayağı iyiydi lan.
O iyiydi bu arada harbiden ha.
Bayağı iyiydi ha.
<laughs> Ben planlayamadım orada hızlı oldu. Bu sefer hocam şu enerjiyi ben bir alayım. O nasıl patlamadı?
Sıkışacağım.
Hocam sen bir patladın gibi.
Darı kapatmış ya. Darı kapatmış.
Ya nasıl
Ya.
Abi Allah'ım kendimden nefret ediyorum ya.
Abi sen artık kendini öldürmesen mi ya?
Ağzımı burnumu dağıtacağım ya. Yok ya.
Aa.
<laughs> Mirza abi de kendini.
Hasan orada darı kapattı, o yüzden öyle oldu ya.
Nasıl beceriyorsunuz abi kendinizi öldürmeyi? Çok zor mu? Ha?
Çok zor.
Ya Özcan'ım sen bir gel buraya Özcan'ım ya.
Gel anlatayım abim gel. Ne yap biliyor musun? Bir kare çiz. Bir kare çiz oyunda.
Hasan.
Bir kare yap.
Lan nasıl oldu bu?
Oğlum çok iyi lan.
Morlu kimdi? Ha.
Allah!
Ucundan döndü maka. <laughs> Aman aman diyeyim hocam. Oo Mete abim.
Hop şunu ben bir alayım.
Abim anlaşabiliriz abi.
Afiyet.
Abi arkana bak. Selamünaleyküm. Ama ayıp değil mi ya, üstten falan uçuyorsun.
Oy var ya üstte çizgiden.
Hop! Ay!
Çok güzel öldürdün abi.
Oy!
Çok güzel.
Zımbık. Zımbık.
Özcan çok iyi sıkıştırdı beni ya.
Mete abi ne haber?
Onu ben alayım, onu ben mali ettim.
İyidir hocam, sen ne yapıyorsun? <laughs> Özcan defol git. <laughs> Özcan! Al onu. Al oradan. Al onu. Bak. Oo!
Ay, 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 ay.
Oo! Oo! Nasıl oldu lan? İnanılmaz.
Hocam elektriklerle oynuyor ya Özcan.
Ah, hayır, hayır.
Ah lan Özcan. Ah be oğlum.
Kendi kendimi öldürdüm. Abi izleyemedin beni.
Ya yok, tam değiştirmiştim.
Ah lan.
Ya abinle dalga geçersen böyle olur aslında.
Abi özel güç alacağım diye oldu hepsi ya. Abi bak.
Sendeki bu güç sevdası bizi bitirdi zaten.
Buradan. Abi buradan bir atasözü.
Öldün öldün.
Aç gözlülük.
Kurtuluşun yok. Kurtuluşun yok abi.
<laughs> Çok iyiydi, güzel.
Güzel güzel.
Gene loser abi. Biz de hiç winner görmedik zaten bu hayat.
Evet.
Allah bana enerjiyi ver.
Ya Rabbim ver şu pembeden enerjiyi bana.
Ben
Ver şunu, ver.
hızlı. Ah Özcan'a verdi ya.
Hadi.
Özcan mı o? Özcan.
Hadi.
Ay.
Aldım orada. Ortadan aldım vallahi.
O morluk kimdi?
Nasıl değerlendiremedim ya. Mete abi hayır abi. Hayır abi.
Özcan bir afiyet galiba kardeşim.
Yok abi sana afiyet. <laughs> Mete abi afiyet olsun abi.
Abi vallahi emanetsin.
Ayıp değil mi?
Hoppa.
Hayır abi.
Hadi abim. Hadi abim.
Ben ölmeyeceğim ki.
Aha.
Ben ölmeyeceğim ki. Arkaya bak arkaya.
<laughs> Adam hala geliyor herif, manyağa bak. Oğlum sen nasıl bir cinssin?
<laughs> Ölmedim.
Yaşadın mı lan?
Yaşadım.
Oha inanılmaz ya.
Ya ben bitirmişim oyunu ya.
Ananı avradını ya, nereden geliyorsun ya?
<laughs>
Oğlum ya biz burada iki kişi uğraşıyoruz birbirimize. Sen ne geldin hemen ya? Mirzal yaptığın iş değil ya. Gerçekten ya. Küfür etsen daha iyi ya.
Pardon abi.
Bırak ne pardonu. Yap yap sonra pardon. Anam ya Mirzal ne yapıyorsun demiyorum.
Abi benim abi benim abi.
Mirzal yüzünden öldüm oğlum ama ben. Hasan öldürdü, ben Mirzal yüzünden öldüm. Ya apaçık yol, ah git ya. Ah git.
Aa!
Ne
Kendimi öldürdüm.
yapıyorsun?
Mete abi hep sana diyorum diye bak.
Kendimi vurdum. Kendimi vurdum. Şunu alır mıyım lan?
Şunu o zaman bir silelim ya biz. Aa Özcan.
Ananı avradını ya, gerçekten ben bu hayattan nefret ediyorum ya.
Abi sen ölüme kafa at. Sen ölüme kafa attın. Sen istedin yani. Hop dodge.
Bendeki bu hız tutkusundan oldu bunlar hep.
Hop. Arkada uçuyordum.
Arkadaşlar hadi artık.
İyi olan kazansın lan hadi artık. Anam. Aa.
Güzel.
Aa son canlar.
Kaldı birebir.
Son canlar. Bak şimdi işler değişir hocam. Şimdi işler değişir. Panik olan kaybeder şu an.
Ufak bir hatırladım, Hasan birazcık önde gibi.
İyice odaklandı ikisi de. O hop, Allah'a emanetsin Hasan'ım. Bana bir kilo leblebi al gel. Gelirken. Bana bir kilo leblebi.
Ya şansa bak.
Bakalım kim kazandı? Kazanan Dark Magician.
Ya.
Elinize sağlık.
Finish'im.
Hadi şimdi diğer playlistlere.
Orada zamanı durdur.
Bunun boost'u var abi. İçine binince hani böyle fıs diye uçuyor, tamam mı araba? Sen gidip insanları bununla çarparak öldüreceksin boost atarak. Herkes koşacak abi. Sen böyle bak E'ye basıyorsun uçuyorsun. Bas E'ye. Ha böyle böyle öldüreceksin herkesi.
Ben de uçtu.
Kebeli
F6 evet F6'ya basacaksın. <laughs> Anladın mı abi? Böyle.
Ha, bir şey diyeceğim. Ben bunda kaçan olmak istiyorum.
Abi emin misin?
Evet, abi ben bunda kaçacağım.
Bence ilk şey yok sonra kaç.
Aynen bence
Yok, ilk kaçacağım sonra izleyeceğim.
Tamam.
Mete abi ben ezebilir miyim senin yerine abi?
Az önceki oyunun kazananları bugün burada ezecek. Abi şimdi iki tane arabamız var. Batmobile bak şöyle gördüğün üzere. Bunların turbo modu var. E tuşuna bastığında bir anda hızlanıyorlar. Biz etrafta kaçarken onlar bizi ezmeye çalışacak iki araba.
Nil, Salih gelin. Gel.
Biz ondan kaçmaya çalışacağız. Kazanana 50.000. Bir kişi kalacak en son. Kazanana 50.000. Bakın arkadaşlar medkit kullanmak, yemek yapma, yemek yemek vesaire yasakmış. Bir şey daha yasak.
Yapmak, yemek yemek, kit basmak bunlar yasak.
Evet arkadaşlar hazırsak Batmobile'lere karşı hayat mücadelesi 3, 2, 1 başladı. Let's go.
E'ye basıcı boost atıyorsunuz bu arada Salih Nil.
Abo ne oluyor lan? Aha izdiler birini. Abo yok etti lan birini orada. Allah'ım bana öyle şey olmasın ne olur. Anıl abi. Abi ne olur. Kol kola girek.
Ya ya.
Ben keder abi.
Benim ya.
Nil ne yapıyorsun?
Hedef olduk ya. Hayır öleceğim ben.
Salih bana çarpmıyorsun bak.
Ana baba. Ya başaramıyorlar, başaramıyorlar. Salih gel.
Q basmak yok. Q basan kim köşede?
Salih.
Yok.
Bug yapmayın.
Anam.
Alandan atarlar bak. Ciddiyim
Salih buradayım. Abim. Oha Salih'e bak ne yaptı lan? Abo yok etti lan Salih. Aman diyeyim. Aman aman diyeyim.
biri taklaya geldi bak bak biri taklaya geldi.
Kıl payı kıl payı.
Anam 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 Allah Allah Allah. Aha bunlar aha kendileri birbirlerini sektiriyorlar. Birbirlerini sektiriyorlar.
Birbirlerini vuruyorlar.
Düşman birbirine kırıldı. Anam ulan. Bana vurdu Saffet uçtu ya. Saffet koş, Saffet koş, Saffet koş.
Mete abi ne yapıyorsun?
Oğlum ölmek istemiyorum lan ne olur la. Bu kim?
İnşallah ölürsün abi.
Aa ay ay aha Utku.
Abi vurma abi.
Anam Allah Salih ne yaptın hayvan?
20 yaş büyüğüm senden ya. Salih şöyle düşün. Salona gittin babana tokat attın. Böyle düşün ya. Hoş mu? Ayıptır ya. Salih uçtun mu oğlum?
Salih dışarı çıktı.
Geldi geri.
Salih yazık lan.
Ah be.
Aga be.
Sen ne yapıyorsun?
Yumruk atmayalım ama birbirimize.
Yapamıyorum. Anam lan. Lan.
Mete önünde uçtun ya.
Abi izliyorlar beni. Allah kahretmişsin ya. Ya bir kimse de dur demedi ya. Ömer beni çeksene ben izleyeyim. Aa Ömer araba verdi.
Ne yapıyorsun abi?
Çıkın oğlum.
Beni de çeksene Mete abi, ben de izleyeyim.
Bana yanına al abi.
Aha dur bakayım. Allah!
Abi güzel fake verdim, kabul et.
İyi, vurmadın mı lan? Vurmadın mı? Anam Allah!
yok Abi, yok.
Geliyorum, geliyorum. Ah lan. Ya ben kemeri takmamışım. Gerizekalıyım ben, gerizekalı. Ömer beni çeksene. Ben kemeri takmayı unutmuşum. Abi gel gel.
Mete abi kaç kişi kaldı abi?
Abi şu an gördüğüm 3-4 kişi. Lewis'e vurdum.
Bitti abi. Bitti onlar bence.
Aa Mix'e nasıl vurmadık lan?
Sen neden vuruyorsun abi?
Hayat beni buraya çekti oğlum. İkinci bir şans verdi hayat. Anam lan. Hadi.
Ömer abi ne yaşıyorsun?
ah be.
Ömer bak sen yapma kanka.
Ah lan Mix.
Kalbim.
Ah lan.
Yerde ezme abi, yerde ezmek olmaz ki.
Aha ezdim birini. Kim o? Oğlum Kaspiyan'a tek attım.
Abi çoktan ölmüştüm, ben hala yerdeyim bir dakikadır.
Ha öyle mi? Ah lan.
Selamünaleyküm Mete abi.
Aha kim bu? Birini daha sektirdim galiba. Kim bu? Anıl abi sen ne ara indin? Abi sen ne ara indin? Aha. Rambo gitti.
Abi
Ya ma yap abisi.
Öldürdü ya.
E abi hani oyunlarda da vardır ya, sonlara doğru challenge zorlaşır. Dalga dalga. Aha. Ah vuramadım. Vurdun mu lan yoksa popomla?
Vurdum.
Ah bir tane daha vurdum. Oğlum sen ne yaptın? Ölümsüzlük mü yazdın? Ne oldu? Niye ölmüyorsun lan? Ah. Bu iş burada bitiyor galiba. Aha bitti galiba bu iş.
Bitti mi abi?
Oğlum Miles ölmüyor. Oğlum Miles de ölmüyor. Ölsenize lan.
Bu arada Franz arabaya bindi. Ben kazandım ki.
Abi.
Yo değilim arabada değil.
Yo, Franz dışarıda oğlum.
Durun diyor.
Abi. Demin gördüm arabaya bindi.
Aa Franz yemek yemiş. Aa elendi.
Franz bir de yemek yedi evet.
Aa Franz yemek yemişsin.
Den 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 den.
Demin ki.
Öğrendi.
Haksızlık POV'm var.
Miles. Tebrik ediyorum kardeşim.
<chuckles> POV'm var diye.
Kardeşim tebrik ediyorum. Şöyle bir öpeyim seni gel.
I am POV.
Şöyle bir elini sıkayım. Şöyle bir elini sıkayım. Yapmanız gereken şu. Bu videonun aşağıdaki açıklamalar kısmında bir tane link var. Keder ailesine kayıt olmak için tıkla diye. O linke tıklamak zorundasınız. O linkten gelmeyen insanları aileye almıyoruz. O linke tıkladığınızda sizi şöyle bir sayfaya yönlendirecek. Şu anda ekranda gördüğünüz bu sayfaya yönlendirecek. Oyun içerisindeki karakterinizin adını ve soyadını oluşturmadan önce şurada biri seçtiğinizden emin olun. Buraya isminizi yazmanız gerekiyor. Mahmut olsun mesela oyundaki adınız Mahmut. Sonra bu sayfa kapanacak. Ve sonra biraz daha bu sayfada aşağı inerek Download the Launcher yazan yere geliyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz bir kere. Bu server 1'i seçiyorsunuz ve play diyorsunuz. Birinci kısım bu. Grand RP Keder Ailesi diye geçiyor bizim Discord sunucusu adımız. Bu videonun yine aşağıdaki açıklamalar kısmında bu Discord sunucusunun linkini paylaşacağım. Discord'a girdikten sonra yetkili arkadaşlara mesaj atarak hani yapmanız gereken ekstra ne varsa bunları sorabilirsiniz. Onlar sizi Discord içerisinde bak buraya girmeniz, şunu yapmanız vesaire gerekiyor diye ilerletirler, yönlendirirler. Bir de Discord sunucusunda sol tarafta başlangıç rehberi diye bir kısım var. Bu başlangıç rehberi kısmını çok fazla hani oyunu bilmiyorsanız tıklayarak bu videoyu izleyerek ha olaylar nasıl oluyormuş, ilk görevler nasıl yapılıyormuş, Grand RP'ye girdik, şimdi ne olacak şeklindeki soruların cevabını almak için bu videoyu izleyebilirsiniz.